Selamlar sevgili arkadaşlar. Nike Pro Tight'ımızla şu anda mağaza soymaya geldik.
Hocam gel bir selfie yapalım, gel soyar sonra gel, neredesin?
Gel gel yapalım. Yapalım hocam.
Arka kameraya nasıl geçiyoruz hocam? Ha dur.
Şey bas.
Neredesiniz hocam? Gel gel buraya dön, dön hocam. Bak buraya hocam.
Geldim.
Harikayız hocam, yakıştı.
At bana onu at. Profil fotoğrafı yapacağım. Çek çek, Porsche ile çek benim profil fotoğrafı. Hadi soyalım, lanet olsun. Çektim emaneti.
Geliyorum hocam. Hocam bekle bekle.
Tamam tamam. Hey bro.
Just leave now, please.
Polis arıyor, polis arıyor.
Oh, good God, no.
Sus lan.
Nasıl soyuyoruz?
Salçam salçam.
Ben niye soyamıyorum lan? Çık bir.
Hocam kasayı ben boşalttım. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç. Kaç.
Araba nerede? Arabayı niye oraya bıraktın?
3 level geliyorlar. Kaç. Kaç.
Helikopter geliyor. Arabayı ben süreyim.
Kaç.
Arabayı ben süreyim, bırak.
Bin bin.
Ey aynasızlar.
Hocam helikopter geldi ulan, insafsızlar, bir tane bakkal soyduk ya.
Adamı niye öldürdün? Adamı niye öldürdün? Adam ekmeğini yedi. Helikopter sıkma kardeşim, sıkma. Dur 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 dur. Canını yerim, canını yerim. Abi helikopterden nasıl kaçacağız?
Ben onu
<laughs> Abi helikopteri de vurmazsın bu arada.
vurdum lan. Vurdum. Adam düştü.
<laughs> Evet, 6 ayda dönüyor araba. Ben bir aksiyon yapacaktım. Geri geldi.
Ulan sürücüsü değişti. Onu da vurdum. Vuruyorum, az kaldı. Vurdum, onu da vurdum.
Aha harbi helal lan sana abi.
Hocam vuruyoruz da tank mank gelecek şimdi 5 levelde.
Adam FPS. Vurma vurma. Girerim ben şimdi bir yere.
Lan. Lan şerefsiz.
O kim?
4 oldu hocam.
Abi girdiğim yere tüküreyim, bu ne?
Hocam. Kaç kaç.
Vurma, hiçbir yere vurma.
Bizim silah almamız lazım ya.
Aha lastiğe vurdu.
Hocam bizim bir polis arabası mı çalsak, ne yapsak?
Lastik.
Şurada dur, polisleri öldürüp bu arabayı alalım.
Abi alırsak ölürüz.
Niye lan?
5 olur seviye.
Oğlum böyle gidemeyiz lan.
Bakacağız abi, bekle.
Burada sağda duran polisler vardı sanki.
Hünerlerimi sergileyeceğim, bekle. O ne, kapan vurmuşlar eşekler.
Hocam herhalde öldük.
Yok hocam ölmek yani. Oğlum abi LCPD geldi, LCPD. Hey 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 hey. Benim çoluğum çocuğum var. Ben soymadım. Yanımdaki şahıs soydu. <laughs> Abi desene sen soydun ya.
Kim soydu lan?
Şu arabaya bak, şu arabaya bak. İn in in.
Kaç kaç. Kaç.
Bin bin.
Ananız.
Hocam güzel bir ev bulup bizim içinde saklanıp şey yapmamız lazım ya.
Abi bana güveniyor musun abi?
Ya hayır.
Araba çıkmıyor. <laughs> Allah! Oğlum araba zaten dökülüyor, helikopter bir de sıkıyor. Arabalar mükemmel hızlı gidiyor ha. Hey yavrum. Dönmüyor. Araba dönmüyor zaten. Anasını satayım.
Hocam şurada araba var. Devam et, devam et. Oğlum bura cezaevi, buraya girme girme.
Lan ne bileyim ben cezaevi olduğunu.
Hızlıca araba değiştirelim bir. Bundan gidemeyiz.
La değişti. <laughs> Ya araba gitmiyor abi. Arka sokaklarda.
Hocam cezaevinde ne işimiz var hocam?
Arka sokaklarda daha hızlısı yok mu Ali derler ya. Ali de ananı.
Lan
<laughs> Hocam saçımdan vuruluyordum hocam. Kulak mememi koparacaklar. Allah! Abi filmlerde aksiyon sahnesi anasını satayım. Sen bir bak olmuyor mu? İn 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 in, al arabayı, al arabayı.
Bindim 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 bin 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 bin. Diye.
Devam devam devam. Abi bir yere kısa yola girmemiz lazım bizim. Sağdan bayırdan falan git. Bayırdan falan git. Onlara girme, onlara girme. Onlar ağzımıza sıçar.
Ya ha.
Jeneratör yap, bir şey yap, shift yap. Hocam <clears throat>
Biz bu olayı bari para kazansaydık diyecektim.
kızım tehlikeliyim diyorum. Kaç?
500 dolar da buldum hocam.
500 dolar mı?
He.
Abi süreceğin arabaya tüküreyim ya. <laughs>
Ulan kayayı ben mi koydum yola?
Ya ne yapayım onu da Abi. Abi şu boyaya sokunca ne oluyor?
Nereye?
Aha polis arabası boyaya girmez ama. Abi <laughs> arabanın ağzına sıçtı bir önceki araba. Abi şurada araba varsa alalım.
Ulan tarıyorlar tarıyorlar.
Yola git. Yola git, yola git.
Boyaya giremeyiz giremeyiz.
Ha şuradan araba alalım. Şuradan iki tane farklı araba alalım istiyorsan.
Nerede?
Ha sol sol önümüz.
Gördüm.
Abi durma durma, tararlar, durma durma.
Atla.
Git sen, git sen, git sen. Öleceğim ben, öleceğim.
Benim de cam çok az. Öldüm.
Ben de öldüm. Aynasızlar. Çıldıra.
LCPD'ye yanlış yaptık hocam. 50 dolar gitti la.
Nerede doğdu? Benim param yok ki, gitmedi bile.
38 bin dolarım duruyor benim bankada.
Abi o adamı vurmayacaktık aslında. Vurmasak kaçardık. Helikopter geldi ya, perişan etti.
Ha bir mesaj atmış, fotoğrafta hazine var diye de kim bulacak orayı ya?
Geliyorum seni arabayla almaya.
Burada soru işareti var.
Polisin önünde araba çaldım. Çaktırma dur.
Polis arabası var burada. Ortadan vurdu millete.
Oğlum şuna bir baksana, bir gel bir gel. Şuna bir bakar mısın?
Lan bu nasıl polis arabası? Ne yapıyorsun dayı?
Abi şuna bir bak şuna.
Aha bana o polise bak. Motorluyu vurdu direkt. Aa silah buldum. Poliste silah var, silah var.
Al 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 al.
Aha pompalı.
Parası.
Aa! Lan seni şerefsiz.
Parayı da ben aldım.
Aa!
Polisler vuruyor, biz parayı topluyoruz. Vur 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 abi vur.
Lan polis arıyor beni. Polis arıyor.
Kimi?
Beni polis arıyor ya. Bin arabaya bin, lanet olsun, arabaya bin.
Beni aramıyorlar, bana ne?
Bin kaçak, aynı yerde gidiyor. Lan öleceğim, bin bin.
Abi beni de arıyor seni.
Öldü.
Hocam. Öldün mü?
Evet.
Ulan ben ne diyorum, bu araba gidiyor hala.
<laughs> Biniyorum biniyorum, beni al beni al.
Seni aramıyorlardır şimdi.
Ya boş ver, anca beraber kanca beraber.
Atla kamyonu.
Ya bas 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 bas.
Ya sakın sıkma, 2 level buradan kaçarız ya.
Abi şeylerden git, şeylerden git, dağlardan git ha. Daha önce 2 level değil miydi?
5 level mi? 4 mü 5 miydi?
İyi bura, sağdan git, yola çıkma. Sağdan git, sağdan git. Herhalde polisler dağ bayır gelmez boş boşuna. Tamam kurtulduk.
Ne kurtulduk dur. Büyük konuşma.
Kurtulduk. Kurtulduk ya. Of ne şey tehlikeli bölümdü. Ananı satayım.
Ananı satayım.
<laughs>
Hocam sende de soru işareti çıktı mı?
Tam nerede? Polisten hala kurtulamadık. Niye bu kadar uzun? Bakayım ben.
İşte onu diyorum ya, baksana. Yapay zekası da çok iyi geliyor hemen.
Abi önüne gitme. Gitme oraya, gitme.
Kurtulduk kurtulduk.
Heh. Soru işareti tam nerede ya?
Arabayı saldım. He? Dur işaretleyeceğim. Bende bir soru işareti açıldı da ne o bilmiyorum.
Evet arabamız da ne güzel oldu ya. Pıstırdık ya. Can lastikler ne oldu abi? Nasıl gitti o lastik?
Ne bileyim hocam ya.
Polise vurma, polise vurma, vurma. <clears throat>
Ne geziyorlar ben anlamıyorum ki.
Vallahi ya.
Hocam yeni çamurluk tasarımı olmayan çamurluk. Lastiği de yok. Ben böyle arabanı <laughs> anladım.
Niye indiniz hocam?
Soru işareti yakın mı değil mi anlamadım bir türlü. Haritada göremedim.
Ben binerim.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi araba yeni aldım, çizilmesin ya. Hatasız boyasız beyler, satıyorum.
Hocam gel bir silahçıya gidelim de silah alak ya.
Abi tamam. Gel arabama. 35.000 dolar arkadaşlar. Bu arabayı satıyorum. Tramer kaydı falan yok. Kesinlikle tüm parçalar orijinal. Hatasız boyasız. Fabrikadan ilk günkü gibi. İkinci elden daha temiz. Sıfırından daha pahalı.
Hocam kasino varmış, gidelim kumar oynayalım.
Aa. Hadi gidelim gidelim. Bin bin bin.
Yanımızda para yok ama. <laughs> Ay yavrum nereye bindi?
He? Ben kasada füfür füfür giderim hocam.
İşaretle.
Dur bulacağım.
Aa 16 kişilik bir yarış mı? Ne? O ne? Yok. Savaş yine girmeyeceğim. Şu arabayı bir yerden salak da alak.
Hocam gidelim mi kasino?
Gidelim, güzel bir araba arıyorum. Şu arkamızdaki iyi ya. İstiyorsan farklı araba al, fark etmez.
Ben motora bineceğim hocam ya.
İşaretlediğin yer değil mi? 2.24 mil.
Aynen.
Hadi gidelim.
Abla kusura bakma birazcık ezmiş olabilirim de.
Abla boş ver, kusura bakmasın. Tehlikeliyiz bak. Vurdum kayaya.
Hocam.
<laughs> Ah ne güzel oturdun lan.
Arabanın üstüne oturdum ya.
Ne güzel oturdun lan. Beyler kumar bizim işimizdi. Bir kumara gidelim de. Ananı.
Hocam RDR'den ben antrenmanlıyım. Hepsini oynarım. Bütün parayı basacağız hocam.
Ben pek anlamam ya.
Stuttgart'a yatıracağız hocam.
İnşallah. Motor iyi gidiyormuş ha. Bizimki niye gitmiyor? <laughs> Abi ne güzel gidiyorsun da öyle.
<laughs>
<laughs> Hayır. Lan bir motor da ben alaydım bari ya. Desene motor hızlı gidiyor diye.
Alaydın hocam.
Ben de araba bu motordan hızlı gider sandım.
Oğlum oradaki arabaların hepsi hurdaydı.
Vay anasını ya. Araba gitmiyor anasını satayım ya. Kaza mı yaptın da aynı? Niye orada durdu?
Telefona bakıyordum da araba... Lan! Şerefsiz ya. Heh. Güzel arabalar çıkmaya başladı hocam.
Gel gel şunu al. Şunu nasıl kapatabiliyoruz ya?
Zengin muhitinde takılınca böyle oluyor hocam.
Audi ya.
Karaktersiz yine mi geldi ya?
Hile bunlar işte abi. Baksana böyle bir mesaj mı var? Kapatabiliyoruz, ona bakarız, araştırırız.
Kapatılıyordur büyük bir ihtimalle.
Şuradan uçsak.
Ne oldu lan?
Ne bileyim abi.
Yine bir etkinlik başladı anasını satayım.
Hile mi etkinliği? Mercedes mi var sende?
Hocam yakışmış araba.
Eyvallah hocam. Saçlarımız ve Nike Pro Tight'ımızla birlikte.
Ne yaptı vali? Arabamı hızlı alıyor. Almasan da olur aslan.
Aldık hocam biz onu.
Kapıyı açıyor.
<laughs> Boş ver.
Sanki ben açamıyorum kapıyı anasını satayım. Neredesin? Geldin mi?
Hocam.
Evet.
Merhaba hocam.
Merhaba.
The Diamond Casino and Resort presents a brand new car available to win today, simply with the spin of a wheel.
Gel bir at yarışına gidelim. Ama keş almamız lazım önce. Gel. Şuradan keş almamız lazım.
Al hocam, ben de alayım.
Nasıl alamadım lan?
E'ye bas.
Aldım, 20 keş aldım. Yetmez ki.
Ben 500 tane alacağım ya.
Böyle 300 keş alalım.
Ulan 5000 olmuş.
Tamam.
You've earned this reward.
320 keşim var hadi.
Party or play until you win at the Diamond Casino and Resort.
Dur hocam geliyorum.
Ben burada birini dövsem. Dövemiyorum.
350 dolar gidiyormuş bir şey değil.
Hadi gel.
Ne oynuyoruz hocam?
Ne bileyim at yarışına bir... Ya hay yeter ya.
Bu kapatılmıyormuş hocam.
Kapatılmıyor muymuş? Ses falan da mı kapatılmıyor?
Bir tane programla kapatılıyormuş da
Programı indirmem.
ben de indirmem.
Abi bu sesten kapatılıyordur ya, bir saniye.
Invite sound off yapıyorsun, olmuyor.
Ya. Neyse. Neredesin abi?
At yarışı neredeydi ya?
Alt kata falan mı ineceğiz acaba? Bilmiyorum ki. Soldan bir git bakayım. Şunu mu oynasak?
Ne inside track diyor, gel buraya. Ha buldum buldum, gel. Otur hocam ön sıraya. Q'ya basma diyor, ne diyor lan?
Yok abi, Q'ya basınca 500 lira gitti benim yanlışlıkla.
Benim de gitti.
Bir şeye gönderdik de sıçtık. Kesin hileye para gönderdik. Tamam, continue. Şimdi hangi ata basacaksın abi? <laughs> Kamuran'a bas abi.
Hocam 1'e 29 veriyor kırmızı.
Neye basacağız?
Ben niye kalktım ya?
Neye basıyoruz ki? Single event, main event. Single'a basayım. 2'ye bastım.
Face down diyor.
Bastım abi. Kime bastım da hatırlamıyorum. 2'ye bastım ellam. 2 koş kardeşim, ne olur koş. 2 yardır koşum.
La. Oğlum ben niye göremiyorum?
Ha 2. Hadi lan 2. Lan 4 in in.
Hocam video açtın mı?
Window'dayım zaten. Abi. Hayır yapma. Yapma 1. Turruaş. Abi 6 ya.
Ya 5'e bak, 5 götürdü ya.
Hocam ben her zaman 3 veririm.
Ah! Ah! Ah!
Bastım.
Ah! 2 kazandı. 2 kazandı. Ananı satayım, benim kumarım burada biter.
Kazandın mı?
<laughs> Benim kumarım.
Benimki dördüncü oldu hocam.
Dur seninkini izleyelim. Bu seninki mi?
Aa, birinci gidiyor. Kaybediyor.
Bu seninki mi?
Yeşile bastım ben, yeşil sonuncu.
Birinci gidiyor şu an.
Ben de sonuncu kayboldu.
Abi benim kumarım biter. Ben atlayar ya. Beyler yani. <laughs> Barondu lan bizim dedelerimiz.
<laughs> Kaybettik. İki kazandı hocam ya.
Oo ablam. Afiyet olsun ya.
Ben at yarış oynamam hocam ya.
Abi 1120 oldu, gel gel. Oy, evlenerek mi ya?
Yemin 250 hocam. Ben blackjack oynamaya gidiyorum hocam.
Blackjack hadi gidelim.
Rulet oyna, blackjack oyna. Ne olacak? Burada çarkı felek var. Çevirek mi?
Elime nasıl vurduysam elim ağrıdı. Hadi çevirek. Nasıl çeviriyoruz?
<laughs>
E'ye bastım. Continue. Ne gelirse.
Kaç gitti hocam para?
Hiçbir şey gitmedi şu an. 7.500 lira mı geldi? Ha pardon. Ne geldi anasını satayım anlayamadım ki.
Bu bir de şöyle.
Çevir abi. Ne geliyor bakalım. 30.000 dolar geldi, güzel.
Vallahi yatırdılar hocam.
Bir dakika, bu bedava mı? Ha, her gün bir taneymiş.
Nerede blackjack masaları nerede?
Vay anasını, herkes şey, biz bir bekarız ya. Ha bura değilmiş la, bura bura.
Bunlar hep koluma atıldı.
Bura değil mi?
Hı.
Gel gel.
Gel masaya gel, beraber oynayalım. Hocam açılan kart 21 olması lazım. Az 11 ya da 1 sayılıyor. Haberin olsun.
Ne abi, nasıl oynuyoruz şimdi, bir dakika.
Kağıt da atacak ya, kumar koyacağız.
Koydum 20 tane koy, 20 koydum 20.
Bet koyacağız. Ne kadar arttırıp azaltamıyoruz mu? Göremiyorum ben. Ha gördüm. Ha.
Ben de 20 koydum.
Al 30 daha koydum.
O double hocam, bekle.
Chips, please.
Ya neyse hocam, biz kumarı nereden biliriz ya?
Okay, bets are closed.
Ben tek atacağım.
Let's begin.
Şeyde kapışaydık şu kırmızı siyahta. <clears throat> Hocam ben 1000 şey kazandım. 900 kazandım yani. Ne oluyor şimdi, ne oldu?
Hocam toplamı 21 olması lazım. 21'i bulursan kazanırsın. 21'e en yakın kazanır. 21'in üstü kaybediyor.
Nereden görebiliyorum?
Açacağız herhalde.
Shift ne?
Page down'la kartlarını açıyor.
Heyecan mı? Ne oldu şimdi, ne yapacağız?
Valla bu birazcık daha değişik. RDR'deki böyle değildi.
Ne oldu hocam şimdi? Kim kazandı?
Dealer wins.
Ya bu ne ya?
Ben kazandım.
Çıkak ya bunu.
21 var çünkü. Hadi çıkar.
Another round. Enjoy your winnings.
Gel rulet oynayak gel.
Bura boş oyun. Aynen rulet oynayak, gel gel.
Hello.
Rulette abanırız baba. Şimdi bir kere.
Aa, ya.
Kırmızıya mı bassak siyah mı?
Bets, please.
Ben 33'e verdim şöyle bir 40-50 tane. Kaç verdiğimi bilmiyorum. Sen ne yaptın, verdin mi?
Ben verdim. Nasıl bitirebiliyoruz?
Ne zaman döndürüyor?
Ulan saniyesi bitince herhalde.
Hmm.
Sen 33'e nasıl verdin abi? 32 ile 33'ün arasına vermiş gibisin de o yüzden dedim.
Niye? <laughs> Ben 33'e verdim.
<laughs> Lan var ya çakal seni. Ne gelecek acaba hadi.
Ne döndün be?
Good luck.
<laughs> Ben hep kırmızı siyah bir de 14'e verdim.
Gözüm döndü anasını haydi ya.
Kaybetmeme imkanım yok abi. Siyah kırmızı 14'e verdim bir de.
Ne?
Hadi la.
Lan ne döndü ya?
Ne geldi?
33'ün üstünden sekti anasını, 29 geldi hocam.
29.
Gitti paralar hocam.
Ben 20 çift kazandım. <clears throat> Gel gel.
Sen siyah mı verdin?
One more time.
Şimdi şöyle biraz siyah bandım.
Allah'ın 33'e yine verdim.
All right.
Siyah bandım abi.
Now.
Hatta dur bir dakika. Kaç tane?
33 ve 3'e verdim hocam ben.
Heh, şöyle abanayım abi.
Para çok tabii sende. Sen vurdun kum at yarışından.
170. <laughs> Harcamadan gitmem baba.
Gerçi ben de 30 bin dolar kazandım ya.
Geri satarız ya bunu. 300 mü aldım ben? Kaç tane aldım ya?
Neyse 5 500, ben 500'e kadar oynarım.
Hocam hadi ya. Çok dönüyor bu da.
500'den sonra
All bets are in. Let's get this started.
salarım. Neyse bu ruleti de oynayak, sonra videoda noktalarız. Ben kazandım baba. Hadi ya. Hayır ben göremiyorum ki ne çıktı, ne geldi, ne etti.
Recep page down'la kameraya bak. Hocam 2 geldi.
Siyah geldi. Oy. 340 daha kazandım. Çıkak mı devam mı?
Ben gidiyorum hocam, para kalmadı. 130 çipim kaldı.
Abi benim 1220, ben boşaltıyorum dur çipleri.
<laughs>
Satacağım.
Buradakiler deli oynuyor hocam.
Satılıyordur ellam ya.
Çıkıyor mu? Ben buradan birazcık şey oynayacağım.
Oyun oyna, ben bir çipleri satmaya deneyeceğim. Satılıyordur yani, para kazanacağız ya. Abla selamun aleyküm. Biz kazanmayı biliriz. Nasıl arttırabiliyoruz ya?
Hocam 2500 çip yaptım kendime.
Mouse niye orada ya? Heh.
<laughs> Benim kumarım burada biter.
Heh, şöyle. Abi çip 1 liraydı. Güzel. Burada da videoyu noktalayalım. Tank Pro Tight'ımızda beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir.
Hocam 1000 daha yaptım.
Ayrıca yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.